Merhaba, ben Hakan ve nihayet 1 Temmuz sonunda bisiklet tanrıları ateşe en büyük odunu bugün Bilbao'da attı. 3 hafta sürecek 3400 kilometrelik serüvenimiz herkese hayırlı uğurlu olsun. Fransa turu bugün Bilbao'da 22 takım ve 176 sporcu ile start aldı. 182 kilometrelik birinci etap aynı zamanda ilk dağlık etaptı. Starttan kısa süre sonra oluşan kaçış grubu ilk iki tırmanış kapısı puanlarını toplarken 88. kilometrede yer alan sprint kapısından da önde geçerek zaman bonusları ve sprint puanlarının önemli bir kısmını toplamış oldu. Yine de peloton kapıya yaklaşırken sprint trendleri de oluştu. Kaçış grubundan kalan puanları favori sprinterlerden Pedersen 10, Sagan 9, Philipsen 8 ve Cavendish 7 puan alarak paylaştılar. Günün önemli olaylarından biri Coto de Vivero tırmanışının hemen ardından iniş esnasında genel klasman favorilerinden Enric Mas ve Richard Carapaz'ın yapmış olduğu kazaydı. İniş esnasında yüksek süratle yolun dışına çıktı sporcular. Kaza sonrası ikili ayağa kalkmakta oldukça zorlandı. Maalesef Mas yarışı terk etmek zorunda kaldı. Carapaz ise 5 dakika kadar zaman kaybettikten sonra tekrar bisikletine atladı. Yola devam etmek için çaba sarf etti. Ancak çektiği acı yüzünden de belli oluyordu. Carapaz'ın durumu ilerleyen saatlerde belli olacaktır. Umarız yarınki startta yerini alabilir. Günün en önemli bölümü olan ikinci kategori pike tırmanışına giderken genel klasman favorilerinden sert ataklar gelmeye başladı. Pogacar ve Vingegaard zirveye önde geçtiler. Hemen ardından Adam ve Simon Yates kardeşlerin finişe kadar sürecek olan müthiş makarasına şahit olduk. Pelotondan koparak finişe birlikte giden ikiz kardeşlerden Adam Yates, 110. edisyonun ilk etabını ve ilk sarı mayosunu müthiş kaçışının ardından kazanmış oldu. Pogacar güçlü şekilde finişe gelerek çizgiyi 3. sırada geçti. Böylelikle günün kazananı Adam Yates'in etap galibiyeti ve Pogacar'ın topladığı zaman bonuslarıyla kuşkusuz Emirates takımı oldu. İlk günün ardından Pinot, Woods, Hindley, Vingegaard, Van Aert, Landa 22 saniye zaman farkıyla finişi Pogacar'ın hemen ardından geçmiş oldular. Bernal ve Alaphilippe'in içerisinde bulunduğu pelotonun geri kalanı 43 saniye zaman farkı yemiş oldu. Çok bekledik, çok özledik ve ilk günden Fransa turu alev alev başladı. 209 kilometrelik dağlık San Sebastian etabında görüşmek üzere, sevgi ve saygılarımla.